Ramazan'a yaklaşık bir ay kala bazı fırsatçılar da harekete geçti. Maliyetlerinde olmamasına rağmen fiyatları artırmaya başlayan bazı kasaplar olduğu haberleri üzerine Et ve Süt Kurumu harekete geçti. Fiyatları dengelenmesi için 40 bin canlı hayvan tedarik edileceğini açıkladı.
Klasik devamlı zam gelir Ramazan yaklaşınca.
Ramazan ayına gelince nedense fiyatlar çok çok artıyor.
11 ayın sultanı Ramazan ayı kapıya dayandı. Bunu fırsat bilen bazı kasaplar etiketlerini değiştirmeye başladı.
Ramazan'ı fırsat bilip fiyatları artıran mutlaka oluyor.
Mahalle kasapları, onların bir seviyesi var. Yani müşteri seviyesi var. Onlar fazla oynayamıyorlar. Büyük marketteki kasaplar çok sıkıntı.
Muhterem, güzel, bereketli bir ayın ruhuna kesinlikle aykırı yani bir fiyat artışı.
Bu Ramazan'da esnaflar mutlaka fiyatlarını artıracaklardır. Bunu fırsatçılar değerlendirecektir.
Et ve Süt Kurumu uyanık kasaplara fırsat vermemek için harekete geçti. Fahiş zamların önüne geçmek için gerekli tedbirlerin alındığını duyurdu.
Ramazan ayına haftalar kaldı. Bu süreçte bazı uyanık kasaplar kırmızı ete fahiş zamlar uygulayabiliyor. İşte bunun önüne geçebilmek için şimdiden bazı adımlar atılmaya başlandı. O adımlardan bir tanesi bu süreçte 40 bin canlı hayvanın tedarik edilmesi oldu.
Canlı hayvan temin edilirse fiyatlar düşer. Bu kadar yani.
Sağlık Kurumu'nun fedakarlığıyla bu ürünlere ulaşabiliyoruz. Esnaf arkadaşlardan bu ay için biraz daha duyarlı olmasını beklerim.
Bir ara zaten 6 ay durdu ithal et geldi diye.
Ramazan ayının başına kadar yani 1 Mart tarihine kadar canlı hayvan tedariki yapılacak, vatandaşın kırmızı ete ulaşımı kolaylaştırılacak.
Vallahi yapılabilirse iyi olur. Yoksa ikiye katlar. Zaten Kurban Bayramı da geliyor.
Et fiyatlarında bir düşüş de olabilir ve ete ulaşım daha hızlı bir şekilde olur. Yani yiyemeyen vatandaşlarımız da rahatlıkla yiyebilirler.
Tedarik artarsa ürüne ulaşım kolaylaşacağı için daha uygun fiyatlar görürüz.
Yerli besicileri desteklenmesi lazım yani kalıcı olması için bu fiyatların.
Bu fiyat indirimi nasıl olur? Devlet eliyle denetimli olur. Devlet memurlarını görevlendirecek, memurlar görevlerini yapacak.